Evet, değerli teşkilat mensuplarımız, çok kıymetli ilçe başkanlarım, kadın ve gençlik kolları başkanlarım, belediye başkanlarım, İl Genel Meclisi başkanım, çok kıymetli meclis üyelerimiz, il yönetim kurulu üyelerimiz, kıymetli dava ve yol arkadaşlarım ve değerli basın mensupları. Bugün burada AK Parti Karabük İl Başkanlığımızın mazbata törenini gerçekleştirmek üzere bir aradayız. Kongremiz neticesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleri ve delegelerimizin teveccühleriyle AK Parti İl Yönetim Kurulu'nda tüm arkadaşlarımızla birlikte görev alarak bugün huzurlarınızdayız. Rabbim inşallah bu emaneti hayırlısıyla, layıkıyla yerine getirebilmeyi, taşıyabilmeyi hepimize nasip eylesin diyorum. Bizler 23 yıldır bu dava için omuz omuza Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bir yolculuk yapıyoruz. Bundan sonra da milletimizle olan gönül bağımızı daha da pekiştirerek, güçlendirerek, sokağa inerek, halkımızla bir arada gönül gönüle, el ele bu çalışmaları yerine getirerek Karabük'ün menfaatleri olan işlerde yeni projelerle Karabük halkımızın, Karabüklü hemşehrilerimizin huzurlarında olacağız. Bunu bir emanet olarak görüyoruz. Rabbim inşallah bu mazbatayı hem hakkımızda hem de Karabük için, milletimiz için, memleketimiz için hayırlı eylesin diyorum. Tekrar görev alan tüm ekibimizdeki kardeşlerimize, arkadaşlarımıza, tüm İl Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ve kongre sürecinde bizlere yoğun desteklerini esirgemeyen tüm teşkilat mensuplarıma, özellikle Eflanisi'nden Yenice'sine, Ovacığı'ndan Eskipazarı'na, Yortan'ından Safranbolu'suna ve Karabük Merkez İlçesi olmak üzere tüm ilçe başkanlarıma, ilçe teşkilatlarıma, belediye başkanlarıma, teşkilat mensuplarıma, Ak Dava'nın ak gönüldaşlarına gönülden, yürekten şükranlarımı arz ediyorum. Salonun girişinden çıkışına kadar büyük bir coşkuyla kongremizi gerçekleştirdik ve ben bugün aramızda bulunan çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarımıza da bu süreçte bizlere göstermiş oldukları teveccühten ve destekten ötürü de şükranlarımı arz etmek istiyorum. Tekrar hayırlı olsun diyorum. Rabbim inşallah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bunu Akdavan Ak Kadınlar adına Hülya Başkan'a takdim ediyorum. Buyurun başkanım. Tamam ya.